Genç kızların sevgilisi, dizilerin yakışıklı oyuncularından Kivanç Tatlıtuğ şarkıcılığa mı el atıyor? Hemen hemen her fırsatta ekranlarda şarkı söyleyen Kıvanç Tatlıtuğ'la yapılan keyifli sohbeti getiriyoruz şimdi ekranlarınıza.
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük.
Dizilerin ve sinemanın yakışıklı oyuncusu Kivanç Tatlıtuğ şarkıcılığa iyiden iyiye alıştı. Taraflı tarafsız herkes tarafından sesi beğenilen Kıvanç hemen her fırsatta ekranlarda şarkı söylüyor.
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük.
kırk yıllık şarkıcı gibi. Ahmet Kaya'nın sevilen şarkısı Kum Gibi'yi öylesine içten ve duygu dolu okuyor ki hani nasıl derler, değme şarkıcılara taş çıkartıyor.
Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik.
Kıvanç'ın bu ilk deneyimi değil elbette. Daha önce de katıldığı bir televizyon programında bakın nasıl türkü okumuştu.
Söyle ay dolmadan düşmesin yaş gözüme. Söyle gökyüzüne o nerede? Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur. Ağlama göz bebeğim, biraz daha dur.
Kıvanç gerçekten de bu işte çok başarılı. Sesini herkes çok beğeniyor. O kendisini beğeniyor mu peki?
Kum Gibi'yi kim seçti? Siz mi seçtiniz? Sonra ortak karar.
Ortak karar. Ortak karar.
Seviyor musunuz Ahmet Kaya'yı?
Yani şu ana kadar e, ya dinliyorum ama bu bizim hani bütün dizide e, okumuş olduğum bütün parçalar e, bir kişinin ağzından çıkmıyor.
Acımasız olma şimdi bu kadar, dün gibi, dün gibi çekip gitme.
Malum o bir oyuncu, şarkıcılık kendi alanı değil. Zorlanıyor mu acaba?
Ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Benim bir görevim var, onu yapmaya çalışıyorum. Onun dışında e, haddimi de bilen bir insanım yani.
Bırak da dolanayım ayaklarına, kum gibi, kum gibi ezip geçme.
Hayatımın sonuna kadar da benim için hatıra kalacak güzel bir şey.
Sadece dizilerde.
Ee, evet, sadece diziler. Belki bu ilk ve son olur, bilmiyorum yani.
Vallahi ne diyelim, bu gidişle usta şarkıcılara rakip olmaya başlayacak gibi Kıvanç sesi ve yeteneğiyle.
Şehirlere bombalar yağardı her gece, Biz durmadan sevişirdik.
Neyse, bu şarkıcılık olayını şimdilik bir kenara bırakıyor ve yakışıklı oyuncuya tatil planlarını soruyoruz. Gerçi yeni bir sinema filmine başlayacak ama.
Bir sinema filmine başlayacağım. O yüzden hani e, evet, Kele, Kelebeğin Rüyası'na başlayacağım. O yüzden on beş gün gibi kısa bir dilimim olacak, zaman dilimim olacak. Hiç belli değil mekanlar. Ama mümkün olduğu kadar kendime vakit ayırmaya çalışıyorum. Dinlenme fırsatım olmayacak.
Geliyoruz asıl meseleye. Bilindiği üzere Kıvanç Tatlıtuğ, bir dargın bir barışık sevgilisi Azra Akın'la yeniden birliktelik kararı almıştı.
Olsun be güzelim olsun, aşkın sağ solu belli olmaz. Ben aklımı senle bozdum, hiç kimseyle işim olmaz. Olsun be güzelim olsun, aşkın sağ solu belli olmaz.
Şimdilerde ise artık bu beraberliğin evliliğe gideceği konuşuluyor. Ancak ne Kıvanç Tatlıtuğ ne de Azra Akın cephesinden hiçbir açıklama gelmedi bugüne kadar. Söylenenler doğru mu?
Azra Hanım'la barıştınız, çok mutlusunuz.
Teşekkür ediyorum.
Mutluluklar diliyoruz. Evlilik kararı aldığınıza dair duyumlar var ama.
Çok sağ olun. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Kıvanç Tatlıtuğ her zamanki gibi aşk sorularını teşekkürler cevabıyla geçiştirdi. Gerçi her zaman yaptığı iş ya. Bakalım onların bu masalsı aşkı ne zaman mutlu sonla bitecek? Bekleyip göreceğiz.
Sevdim yine seveceğim aşkın koynunda uyandıkça.
Çek çek.